Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? İyisiniz, iyisiniz. Hepiniz çok mutlu görünüyorsunuz. <laughs> Ben de iyi sayılırım. Biraz üzgünüm gerçi ama. Neden mi üzgünüm? Hayır, sahi bilmiyorsunuz değil mi? Benim hoca olarak görevim insanlara İslam dinini anlatmak ve sevdirmektir. Ama ben bunu başaramıyorum galiba. Öyle ki çocuklar derslerimden sıkılıyor. Büyükler anlattıklarımı anlamıyorlar. Ne demek istediğimi anlamadınız mı? Seyredin bakalım, üzülmekte haklı mıyım değil miyim? Siz karar verin.
Duydunuz mu? Nasrettin Hoca her ders şeker dağıtacakmış bize. Her gün bir tane de hikaye anlatacakmış.
Yaşasın! Artık daha çok eğleneceğiz.
Ne hikayesi anlatacakmış ki?
Dini hikaye olsa gerek.
Ne hikayesi bilmiyorum ama şeker işi iyi olmuş. Ben şekeri çok severim.
<laughs> Seni sevmediğin ne var ki Hasan? <laughs>
O zaman yarın derse gidiyor muyuz?
Gidelim evet. Zaten babam kızdı bana dün gitmedik diye.
Benimki de kızdı.
Anlaştık, yarın derse gidiyoruz.
Ya boş verin şimdi dersi. Hadi çelik çomak oynamaya gidelim. Beni takip edin.
Yaşasın!
Hadi.
Hadi!
Deniz, göl, nehir gibi bizim yerde gördüğümüz suların hepsi güneşin sıcaklığıyla buharlaşır. Ama tabii biz bu su buharını göremeyiz çocuklar. Su buharı da yükselirken soğuk havayla karşılaşır. Sonra su buharı soğur ve su zerrecikleri oluşur. Biz bu su zerreciklerine bulut diyoruz işte. Bulutu oluşturan su zerrecikleri birleşip su damlalarına dönüşür. Su damlaları bulutta tutunamayacak kadar ağırlaşınca da yağmur olarak üstümüze yağar.
Oo, hayırlı günler hocam.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
Hocam bu ne telaş? Kara kaçanı mı kaybettiniz yine?
Yok Abdullah, yok. Camiden çıktım da çocukları arıyordum.
Hayırdır hocam, çocuklar nerede ki?
Ben de onu sormaya geldim işte efendiler. Sabah gittim camiye. Her zamanki gibi oturdum, ders anlatıyordum. Gözümü açtım, bir baktım ki kimse yok. Hiçbiri derse gelmemiş.
Hay Allah! Nasıl olur hocam? Bizim oğlan sabah derse gidiyorum diye çıktı evden. Ben de sandım camiye geldi.
Bizim oğlan da her sabah derse geliyor diye biliyorum hocam. Ama ben konuşurum onunla. Bir daha yapmaz böyle bir şey.
Ben de sabah elinden tutup kendim getireceğim hocam. Hiç meraklanma sen.
Tamam tamam. Hadi namaza gidelim de sonra konuşuruz bunları.
Şey, e, ben gelemeyeceğim hocam. Hanım acele et dediydi, domates alacağım daha manavdan.
Ben de dükkanı komşuya emanet ettiydim hocam. Beni bekler adamcağız şimdi.
Ya namazdan önemli iş olur mu efendiler? Namazımızı kılalım da gider yaparsınız işlerinizi.
Biz tutmayalım seni. Namazın kaçmasın. Hadi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin hocam.
Erken mi geldim acaba ya? Cemaatten kimse gelmemiş henüz. Neyse ben başlayayım da gelmek üzeredirler herhalde. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yahu hatun, bugün neler oldu bir bilsen.
Hayırdır inşallah Nasrettin Efendi, neler oldu?
Bu sabah camiye gittim. Oturdum her günkü gibi ders anlatmaya başladım. Anlattım, anlattım, anlattım.
Ee?
Ne e'si hatun? O kadar kaptırmışım ki kendimi. Gözlerimi açınca bir de ne göreyim? Camide hiç çocuk yok. Kimse gelmemiş yahu derse.
Vah vah, neden öyle yapmışlar ki bey?
Ne bileyim hanım, ne bileyim. Çok da önemli bir dersti. Nasıl hiçbiri gelmez anlamadım.
Sıkma canını bey, adı üstünde çocuk onlar. Yapmışlar bir afacanlık.
Dahası var hatun. Çıktım camiden, gittim köy meydanında babalarına anlattım olanları.
He, iyi yapmışsın bey.
Gittim dedim böyle böyle. Çocuklar derse gelmedi. Sonra tam o sırada ezan okunmaya başladı. Namaz için camiye gidecektim. Siz gelmiyor musunuz diye sordum. Başladılar bahane anlatmaya. Yok efendim acelemiz var. Yok efendim tarlada iş bekler.
Babaları bunu yaparsa çocuklar neler yapmaz. Haksız mıyım hatun? Heh. Ekber. Allahu Ekber.
Ya ne yapıyor bizim hoca?
Ekber, Allahu Ekber.
Yaşlı başlı adam ne diye sağa sola koşuyor anlamadım.
En sonunda çıldırdı bizim hoca galiba.
La ilahe illallah.
Hocam! Hocam ne yapıyorsun ya? Çıldırdın mı?
Eşhedü en la ilahe illallah. Ah. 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 Ay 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 ay. Oh. Ah.
Hocam ne diye öyle eşek kovalar gibi sağa sola koşuyordunuz?
Ne eşeği efendi, ne eşeği? Baktım ki anlattıklarımı anlamıyor, okuduğum ezanı duymuyorsunuz. Acaba dedim sesim size gelmiyor mu? Onu kovalıyordum. Evet sevgili çocuklar, gördünüz işte. Ben onlara bildiklerimi anlatıp bir şeyler öğretmek için elimden geleni yapıyorum ama onlar beni dinlemiyorlar. Dikkatlerini çekebilmek için başka da çarem kalmamıştı. Siz siz olun, öğretmenlerinizi, anne ve babanızı üzmeyin yavrularım. Onların size öğrettiği güzel şeyleri dikkatle dinleyin. Ayrıca yeni ve yararlı şeyler öğrenmek için her zaman meraklı olun. Öğrendiklerinizi de çevrenizdekilerle paylaşmayı unutmayın tabii. Hadi bakalım. Şimdilik hoşça kalın.